Bizi misafir etti.
Evet, cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli YouTube izleyicilerim. Bugün gene bir arkadaşımızın evinde misafiriz. Şöyle kendisine direkt çevireyim. Tuncay abimizle. Evet Tuncay abi, bizi buraya öncelikle davet ettiğin için sana teşekkür ediyoruz. Kısaca bir kendini şöyle bir tanıtırsan seni tanımayanlar için hemen senden bir şöyle başlayalım. İsmini.
Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk abi.
Ben Tuncay Kaya, Ankara 1973 doğumluyum. Taklacı kuşu besliyoruz.
Evet.
Almanya'da da hemen hemen 10 yıldır burada besliyorum ama tabii 10 yaşından beri bir şeyimiz var yani, tecrübemiz var yani.
Evet. Burada da yine arkadaşlar hemen kısa bir tanıştırayım. Dernek Başkanımız Oğuz, dernek üyelerimizden Bedir ve değerli abimiz Hidayet. Böyle bir hem sohbet hem soru kısmında kendileriyle kısa bir söyleşi yapacağız. İlk olarak Tuncay abi hemen bir şöyle bir soru söyleyeyim. Kaç yaşında bu kuş işine başladın? Hemen bir kısaca kendini söylersen.
10 yaşından beri buna bir merakımız var yani.
Profesyonel anlamda tam olarak ne kadar kendini bu işe verdiğini söyleyebilirsin?
Tabii ki 15-18 yaşlarında çevremdeki yaş olarak büyük olan abilerimize, kardeşlerimize bahçemize kuşlar izlettirdik yani.
Evet.
Profesyonel olarak yani uçurdum yani.
Evet. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar abimizin Frankfurt Derneği üzerinde bayağı yapmış olduğu başarı dereceleri var. Bu sadece gördüğünüz iki tanesi. Gördüğünüz üzere duvar kısmında da var. Ve ayrıca yine birkaç tane de içeride bulundurduğu kupaları var. Abi emeklerine sağlık. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de Almanya gibi yerde zor olan şeyler başarmışsın. Hemen bir sorudan devam edeyim abi. Kuşlarda olmazsa olmaz istediğin 3 özelliği bize söyleyebilir misin?
Ya kuşlarda tabii özellik olması iyi yani atım, taban taklası. Yani bunlar ama kuşlarımızda çok eksik var yani şu anda. Yani aradığımız şeylerin, özelliklerin birkaçını bulabiliyorsak yani yetiniyoruz yani şu anda. Kuşlarda biraz yöresel değişikliği yapıyorlar arkadaşlar.
Evet.
İşte hani kısacası sen Arap atını İngiliz atına vuruyorsun. Altından başka türlü kuş, değişik kuş çıkıyor.
Değişik bir şey çıkıyor.
Tabii kuşlar kırılıyor.
Yani yine taklacı taklacı kuşlar eşleşmesi lazım.
Özelliğini kaybediyor yani.
Evet. Aynen. Peki kuşların nasıl eşleşmesini tavsiye edersin abi? Nasıl eşleştirmeli? Şimdi bu kupayı aldığına göre, böyle kupalar sende olduğuna göre artık bu eşleşme konusunda bir tecrübe
Başarının sırrı ne?
Ya <laughs> şimdi bu iş matematiksel olmaz.
edinmiş olman lazım.
Kuşu göreceksin. Kuşu gözünden göreceksin, ondan sonra eşleyeceksin yani. Öyle yerde kalkıp da kuşu zaten eşleyemezsin yani.
Evet. Peki.
Yani bazen tamam gözünde gördüğün kuştan da bir verimli bir yavru alamıyorsun ama tabii en azından iyiden bir beklentin olur. Ama görmediğin kuştan hiçbir beklentin olmaz yani.
Evet.
Görerek eşlenirse daha iyi olur. Yani yerde görüp de ya bunun babası oynuyor, bunun dedesi oynuyor deyip de kuş eşlenilmez yani.
Evet. Evet. Şimdi hemen bir büyüğümüz olarak tekrar bir Hidayet abiden bir soru sorayım.
Öyle bir şey yok.
Hidayet abi, kuş neden kanat yer ve bu kanat yemesi engellenebilir mi?
Mesela. <laughs> Güzel bir soru. <laughs> İçinde
Arkadaşlar arada arada kaynatmayalım böyle. Size de sıra gelecek yani.
ya ben bu kuş kanat yeme konusunda yani çok müsterihim, çok rahatım.
Sıranızı bekleyiniz. <laughs>
Herhangi öyle bir sıkıntıyla karşılaşmadım desem yalan olmaz.
Evet.
Yani ama onun değişik ya brief tavbecilerden ya da diğer büyüklerimizden duyduğumuz kadarıyla belli şartları, belli sebepleri var. Kuş yiyen, işte kanatını yiyen kuş pek iyi karşılanmıyor eksikliğinden dolayı. O da doğal tabii ki, kanat performansı eksik olduğundan dolayı oyununa da yansıyor tabii.
Peki bunu engellemenin bir yöntemi var mı?
Vallahi mineral eksikliğinden olabilir, kuşun sertliğinden kaynaklanıyor olabilir.
Evet.
Onu o andaki o kuşun yapısı sebebinden dolayı yani görüp de engellenebilir mi? Vallahi çalıştım desem yalan olmaz. Tam olarak <laughs> cevap veremeyeceğim.
Evet, anlıyorum.
Ben denedim ama şimdi ona ben kısaca ben söyleyeyim.
Evet, evet.
Çünkü iki sesli kuşu birbirine vurduğun zaman bu tür sıkıntılar oluyor ama şimdi bende de var mesela kuş çok sesli ve iki sesli bir kuşu birbirine vurdum ben, böyle bir kanat yeme problemi oldu.
Çok çok sert bir kuş çıkıyor.
Ama o kuşu ayırdım.
Ama Tuncay, hı hı,
Hafif sesi kırık bir kuşa vurdum.
hı.
Ama böyle bir problemle karşılaşmadım yani.
Ama ben şimdi şunu sorabilir miyim o zaman? Mesela kuşu damızlığa çekiyorsun. Hiç uçmadığı halde kuş kanat yiyor. O zaman ne olacak?
Hani yattığı zaman zaten genelde kanat yiyor.
Evet. Bu oluyor yani.
Kuşun
O neden oluyor? Şimdi normal bu bizim bahsettiğimiz
sertliğinden olabilir Hidayet abi. Şimdi kuşun genetiğinden olabilir.
yatan yatan bir kuşta sertlik o kadar darbe vurmaz uç kanatlara.
Kanat çalışıyor demek ki kuş abi.
Ne, hayır, kümesin içinde ne çalışabilir ya?
Yani şimdi yani yattığı yerde durup dururken niye yesin?
<laughs> Çalışacak bir şey yok ki. Yani işte ben de onu diyorum. Niye yesin?
Ama bu genellikle sesli kuşlarda oluyor. Ben dikkat ettim.
Sesli kuşlarda genelde sesli kuşlarda oluyor yani.
Yani şimdi bazen
Sertliğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
işte mermi gibi gidiyor bu çok sesli falan. Yani şimdi fazla aşırı sesle kuşu sefere geldiği zaman da etkiliyor zaten.
Ya
Yani
Abi her
bunu
şimdi kalkıp da mesela bir 10 takla vuran kuş sesli sonra şimdi böyle mermi gibi gidiyor.
Aynen. Şimdi sadece hani
Diyelim bu kuş dersin ki tamam ben kuşu buldum. Ama işte bulmadın, yanılıyorsun yani. Ondan sonra kuş artık sefere geldikçe seferden kaçmaya başlıyor.
tabii bir eksiklik var.
Değişik değişik problemler çıkıyor yani kuşta.
Gücü yetmiyor çünkü şeylerini, feliklerini, uçlarını yediği için
Ha, ses tonajı biraz daha Normal olursa daha iyi oluyor yani kuşun.
Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Çok sesli kuşu eğer böyle bir olay varsa bunu biraz daha sesi kırık kuşlarla denediğimiz zaman bu işlemi çözmüş olabiliriz.
Az da olsa yine bir
Şimdi biz Ankara kuşundan bahsediyoruz. Şimdi mesela bugün Kayseri, Sivas kuşları bunlar daha güçlü, daha sesli kuşlar yani. Şimdi bunlarda böyle bir problem bilmiyorum, ben bu tür kuşları beslemedim ama
onlar beslemediğimiz için genetiğinden olabilir, şeyinden
Belki kuşun özelliğinden de ırkından da olmuş da olabilir.
olabilir
Genetiğinden de olabilir yani.
olabilir.
yani.
Yani bilemiyorsun ki.
Şimdi belki yanlış bir bilgi vermeyelim, biliyor musun?
Şimdi biz tabii biz mesela
Sadece ben kendi kümesimdeki olan şeyi konuşuyorum yani.
elimizdeki kuş Ankara kuşu. Ankara kuşu üzerinden konuştuğumuz zaman çok öyle fazla ben rastlamadım mesela kanat yiyenle. Çok ağır bir şekilde kanat yiyen kuş çok çok azdır yani.
Bazen öyle fazla değil yani.
Ama diğer mesela bölgelerin Sivas kuşu çok sert mesela, Irak kuşu çok sert. Ama onlar kanat yiyor yemiyor şimdi bir şey diyemeyiz çünkü elimizde yok, beslemiyoruz.
Bilmediğimiz kuşa bir yorum yapamayız yani.
Bilmediğimiz kuşun da yorumunu yapmak bize düşmez.
Aynen şimdi.
İlla ki bir Sivaslı veya o kuş cinsinden besleyen arkadaşlar denk gelirse onlara sorabiliriz. Acaba onların da bilgisi var mı? Tabii bu da bir soru işareti.
Tabii sormak lazım yani.
Abi o bence yöresel değil ya. Bu mesela şey var ya bizim Hamza abi mesela o Kırıkkale kuşu besliyor, Ankara kuşu. Bir Arap aldım ben mesela. Kuşta kanat kalmamış abi. Sadece o kanadın şeyleri var ya.
Ya işte diyorum ya genetiğinden de olabilir. Şimdi yani illa sertliğinden şeyliğinden
He, bence kuşta bu yöresel bir ilgisi yok.
Yani genetiğiyle alakalı da olabilir yani.
He, he, ben de mesela Sivas kuşu var.
Benim
Getireyim belki senin kuşundan daha temiz kanatları.
ya
Yani arkadaşlar şimdi şöyle söyleyebiliriz. Evet abi sen de yine dinleyelim.
Ben onun için dedim ya şimdi hani insanın kendi görmediği, yaşamadığı bir konuyu yorumlayıp ona laf olsun diye konuşması da gerekmiyor ama ben kelebekte bile kanat açan
başından geçmeyince bilemeyeceği bir şey yani.
Diye.
kanadını yiyen kuş gördüm. Şimdi bu o zaman demek oluyor ki fazla sesle alakalı değilmiş gibi geliyor bana.
Yok abi.
olabilir de yani.
O
Ha.
Ama ben şimdi eşlediğim için ona göre konuştum yani.
He.
zaman şöyle söyle.
Abicim yine dönüyor dolaşıyor yine genetik işine geliyor yani. Bu kelebek diyor, takla atmıyor bir şey yapmıyor yani.
Kuşun soyunda vardır bence abi ya. Kuşun soyunda vardır bence ya.
Kuşun soyu genetik olduğu için.
Yani arkadaşlar o zaman şöyle söyleyebiliriz.
O tamam da o dişi erkeğe ayırıyorsun, başka kuşa vuruyorsun, öyle bir problem olmuyor ama.
Kuşlarınızı
Hı hı.
Ya işte birisinin genetiğinde o kanat yeme şeyi var demek ki.
Ama mesela ben dedim ya erkek de vardı mesela o kuşun yavrularında oluyor. Kuşta kanat kalmamış. Sadece o kanadın borular var ya borular kalmıştı abi o derece. Ama bende Sivas kuşu var. Hayvanda ses soluk çok güzel. Kanadında açsam bir leke yok.
Evet.
Ya işte diyorum ya sertlikle alakalı demek ki değil o zaman. Yani başımızda
Evet başkanım o zaman sana hemen şöyle bir soru devam edeyim.
En zorunu sor bana abi.
<laughs> İdeal bir oyun kuşunun uçum süresi Almanya şartlarına göre ne kadar olmalı?
Ya ben kendime göre 1,5 saat abi. Fazlasını istemiyorum ben.
Evet.
Evet, çünkü ne zamanım olabiliyor ne altında bekleyebiliyorum. 1,5 saat uçsun görevini yapsın yeter benim için. Evet.
Evet hemen yine o zaman şöyle ev sahibi diyelim. Abi sizin için olmazsa olmaz taban takla mı üst bağlama mı?
Ya üst bağlama benim için önemli yani. Tabanı her kuşta bulamazsın zaten.
her kuşta yok.
<laughs> Yani her kuşta
Tabii.
Evet.
tabanlı değil yani şimdi.
Hidayet abi, sen en büyüğümüz olduğu için bu soruyu sana sorayım.
Estağfurullah.
Aile <laughs> Yok estağfurullah abi, saygın olun.
Yaşlılığımı hatırlatma lütfen. <laughs> Estağfurullah.
Ailelerde çocukları kuş beslemek isteyenler olursa bu ailelere tavsiyen çocuklarının kuş beslemesini yani tavsiye eder misin yoksa ayrı beslemesini mi dersin?
Hı hı. İstisnasız bir hayvana kesinlikle meyilli olmalarını tavsiye ederim. Israrla ederim. Hem çocuğun psikolojik sağlığı açısından hem de kendine olan güveni açısından çocuğa bir şu anki teknolojinin getirmiş olduğu bu tabletti, işte telefondu vesaireydi.
Tembellik.
Bunlardan birazcık olsun kendini arındırabilmesi için artı dediğim gibi özgüvene de çok katkısı oluyor.
Evet.
Kesinlikle tavsiye ederim.
Evet.
Cümlelerimi fazla uzatmak da istemiyorum.
Evet, teşekkürler abi. Büyüğümüzden bu cevaptan sonra hemen Almanya'da kuş anlayışı Tuncay abi sizce nasıl? Oyun kuşu olarak.
Ya şimdi herkesin kendine göre kuş anlayışı var yani.
Genel anlamda nasıl görüyorsunuz?
Var güzel kuş anlayışı olan arkadaşlarımız, abilerimiz var yani. Ama tabii diğer arkadaşlarımızda öğreneceği şeyler var yani. Eksikleri var, hepimizin var yani.
Evet.
Tabii bunları kalkıp da yanlış yönlendirmeye gerek yok. Doğruları da doğru bir şekilde anlatıp eksiklerini falan gidermeleri lazım yani. Onlar da bizler anlatmamız lazım eğer bir bilgimiz varsa yani.
Hı. Peki bu kadar kupadan sonra tekrar şöyle bir soru sorayım.
Sor.
Dişi ve erkek kuşun uçumunda farklı özellikler olmalı mı?
Şimdi örnek diyelim sen atımlı kuş istiyorsun. Dişi atımlı, erkek atımsız. Sen ikisinden de atımlı bir kuş bekleyemezsin. Eğer atımlı özellikle bir kuş besliyorsan ikisini de özellikle vuracaksın. Benim düşüncem o yani.
Ya hayır, mesela uçuş tarzları anlamında
Tabii uçuş tarzlarından yüksek uçumlu sistem uçması benim için daha iyi yani.
mesela dişi kuşun hızlılığı veya erkek kuşun hızlılığı veya biraz daha sakin uçması bu bakımdan ne dersiniz?
Tabii dişi kuş da iyiydi ama ben erkek kuş taraftarıyım. Erkek kuş benim için daha güzel yani.
Daha ideal.
Evet.
Peki erkek kuş mu daha biraz daha hızlı uçumlu olmalı yoksa dişi kuş mu?
Ya dişiler biraz daha hızlı uçuyor. Kanat sallama şekli daha biraz daha farklı yani.
Evet. Yani erkeğe göre
Erkeklere göre. Ama erkek tabii biraz da daha oturaklı oynar.
biraz daha sakin uçması.
Erkek <laughs> tabii. Ondan sonra.
Evet. Şöyle bir soru. İklim şartlarında bizim burada Avrupa'da diyelim kuşlarımızın performans açısında Türkiye veya Türkiye gibi olan bölgelere göre oyunu etkiliyor mu? Ve bunu ne kadar etkiliyor?
Tabii tabii.
Ne açıdan bize biraz fikrini söyler misiniz?
Ya tabii Almanya'nın iklimi biraz daha farklı.
Yağmurlu ve Türkiye gibi daha yani burada kuşu zaten doğru düzgün göremiyorsun da yani uçurduğun kuşu yani.
Rutubetli bir yer.
Evet.
Onun için de yani Almanya'da, Avrupa'da kuş uçurmak zor. Uçurabilen arkadaşlara da tabii saygı duymak lazım yani.
Evet. O zaman en son bir sorarak şöyle tekrar Hilal abiden başlayayım. Kısa ve cevap Hilal abi. Abi hayalinizdeki kuşu şöyle buldunuz mu? Bulduysanız veya bulmadıysanız beklentiniz ne? Kısa bir cevapla hemen alalım.
Hayalimdeki kuşu buldum diyen adam kuşçuluğu bırakması lazım.
Veya ona yakın diyelim abi. Öyle bir kuş falan izledim.
Bulamadım, daha hala arıyorum.
Senin bulduğunu söylüyorlar Hidayet abi.
Evet abi. Evet Tuncay abi.
Onlar söylenti.
Tuncay abi bu kadar kupan var. Bir başarılara sahipsin. Hayalinde kuş ya da seni tatmin eden o dereceye getirecek kuşlar
Ya tamam güzel kuşlar oynuyor ama şimdi diyelim mesela 100 tane yavrudan bir iki tanesi böyle güzel çok kaliteli bir çıkıyor.
buldun.
Tabii o bizi biraz olsun
Teselli ediyor.
teselli ediyor yani. Şimdi aradığımız kuşu bulmak biraz zor yani.
Tatmin ediyor.
O zaman Hidayet abinin dediği gibi aradığım kuşu bulursam diğerlerini yok ederim. Hep onu beslerim yani. Çoğaltırım yani.
Olmasa yine ona yakın kuşları tahminime göre uçurdun.
Yani tamam şimdi eksiği ne kadar da fazla da olsa az olan çıkıyor. Güzel kuşlar da çıkıyor yani.
Evet.
İzliyoruz ve eşe dosta da izlettiriyoruz.
Allah razı olsun.
Yani iyidir yani. Normal. <laughs> Şartlara karşı yani.
İyi. Evet. Tekrar bu başkanımıza geçelim. Evet başkanım, senin cevabını alalım.
Ben de bulamadım abi. Dediğim gibi Hidayet abinin dediği gibi.
<laughs> Arıyoruz.
Bulmak zor.
De araçtayız. Evet Bedir abi, bir büyüğümüz olarak da senden cevap alalım.
Arayıştayız inşallah.
Ben bulsaydım kuşçuluğu bırakırdım herhalde. Şimdi Allah rahmet eylesin. Geçen günlerde Zabıta Mehmet amca rahmetli oldu. Onu da burada analım.
Allah rahmet eylesin.
100 yaşındaydı bu. Onlar bulduk diyemediler ki biz nasıl bulduk diyelim ki işte o sevdanın, bu bir sevda. Peşinde sürükleniyoruz. İlla ki mezara kadar da herhalde bırakamayız. Ne zaman mezara gittik o zaman bulduk sayarız. Yerimize yerleşiriz gibi geliyor.
Bu sevda bizimle bu şekilde gidiyor. Evet arkadaşlar, videomuz da bayağı bir oldu. 15 dakika yakın. Tuncay abi, buradan tekrar sana teşekkür ediyorum bizi burada ağırladığın için.
Ayağınıza sağlık.
Başkanım sohbetimize, Bedir abimiz ve Hilal abimiz sohbetimize katıldığınız için teşekkürler.
Bu arkadaşlara selam olsun. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki sohbetimize görüşmek üzere. Tekrardan hayırlı günler, selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.